Çünkü e, sizin söylediğiniz açıklamada şöyle bir şey var. Ya anneye ya babaya diye. Sanırım biz burada ya kısmına takılıyoruz.
Evet, yani şimdi anneyle yaşıyor diye babadan uzaklaşacak diye bir kural yok. Ee, yani annenin bulunduğu evde e, yatıp kalkabilir e, ama babayla da görüşebilir. Yani bu on beş günde bir veya haftada bir e, diye bir e, kısıtlamaya e, sokulmaması gerekir. Çünkü e, programın girişinde de söylediniz, boşanmayla annelik ve babalık bitmez.
Evet.
Bitmez. Fakat boşanmayla maalesef annelerin eline çok büyük bir silah verilmiş oluyor. Bir mahkeme kararı verilmiş oluyor.
Koz olarak mı kullanılıyor?
Ve evet, koz olarak kullanan anneler e, çok var. Çok var.
Necil Bey, siz bu platformu, siz bu platformu bunun için mi kurdunuz gerçekten?
Çoğunlukta diyemeyeceğim, bir istatistiğim yok ama
Hani böyle bir yasal sıkıştırılmışlık mı var boşanmış babalarda?
aynen öyle.
Buna e, çare bulmak için mi kurdunuz platformu?
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi e, şu andaki şu,
Hep anneler diyorsunuz. Buradan anneler biraz hayıflanıyor da o yüzden.
şimdi şu andaki şu andaki genel uygulamaya göre babalara sadece on beş günde bir çocuk veriliyor.
Evet.
E, haftada bir ben çocuğumu bir gece alayım dediğiniz zaman bunu mahkeme reddediyor. Peki gece yatısını almayayım da çarşamba akşamları yemek yiyeyim ben çocuğumla dediğiniz zaman da bu kabul edilmiyor.
Geçtiğimiz yıl Ademler ve Havvalar yine bu ekranda sizlerle buluşmaya devam ederken Atilla Atasoy konuğumuz olmuştu <laughs> ve burada çok net bir şey ifade etmişti. Dedi ki ben onu bunu savunmuyorum. Sonuç olarak şunu söylemeye çalışıyorum. Türkiye'deki e, durum ve şartlar e, Anadolu'daki ezilmiş kadınları da gözeterek yasalaştırılmış. E, hal böyle olunca e, kentleşmiş bölgelerdeki uyanık kadınlar bunu lehine çevirip e, Adem'i ezmeye çalışabiliyor.
Ayça Hanım, dikkatle dinliyorsunuz değil mi?
Biz en azından biz en azından bu aradaki eşitliksizliğin bozulmasını ezilen Ademlerin de olduğunu bilelim diye konuşuyoruz demişti.
<laughs>
Bizim kırsal kesimimizde e, kadınlar eziliyor. Doğrudur. Erkekler baskın e, ve hele boşanma halinde çok mağdur durumda kalıyorlar. Ve hukuk sistemi de bunu e, anlamış durumda, ortaya çıkarmış durumda ve onları korumak için bir takım uygulamalar, maddeler koymuş. Şimdi fakat zannediliyor ki e, ülke genelinde böyle. E, bu durumdan şehirli, Atilla Atasoy'un deyim, deyimiyle şehirli uyanıklar faydalanıyor. Yani şehirli e, kadınlar e, ve aile mahkemeleri hakimleri e, içtihatlara, uygulamalara bakarak kayıtsız şartsız e, hiçbir uzman denetimine başvurmadan hemen kadının mağdur olduğu düşüncesinden hareketle bütün kararları onların lehinde veriyorlar.
Biraz şöyle yapalım mı? Biraz somutlaştırır mısınız? Şimdi siz konuyu çok net biliyorsunuz.
Leh derken neyi kastediyorum? Evet.
Ee, hani içeride yaşadığı, hani onun onun lehine olan durum bizim aleyhimize olan nedir yani?
Evet, leh derken tabii bu sonuçta tabii çocukların aleyhine oluyor sonuçta. Şöyle, şimdi boşanma davası sürerken anlaşmalı boşanmalardan bahsetmiyoruz.
E, boşanma davası sürerken bir tedbir kararı almak zorunda hissediyorlar kendilerini. Onun da nedenini bilmiyorum. Herhalde siz anlatacaksınız. E, bu tedbir kararına göre ben, ben boşanma davasını sürdürdüğüm müddetçe, diyelim ki bu bir yıl sürecek veya iki yıl sürecek, bir tedbir kararı alırım ve bu tedbir kararı uyarınca çocuk babasıyla on beş günde bir dört saat görüşür diyor ve noktayı koyuyor. Şimdi boşanma davası diyelim ki iki yıl sürdü veya bir yıl sürdü, neyse. Ee, hele o sırada anne eski eşe karşı bir kin, öfke besliyor ise bu on beş günde bir dört saati öyle güzel kendi istediği gibi kullanabiliyor ki on beş günde bir dört saatin dışında babasına çocuğu asla göstermiyor. Arkasına kanunları almış, arkasına mahkeme kararını almış ve astığım astık, kestiğim kestik diyor ve bu bir yıl içinde, iki yıl içinde çocuğun kalbinden baba sevgisini, baba güvenini, baba imajını silip yok etmeyi
Adım adım gidelim mi?
Ama tabii böyle olmayanlar da var değil mi efendim?
başarabiliyor. Efendim?
Adım adım gidelim mi? Öyle
Ee,
Ben
olmasını ve olmayanını Havvalar söylesin o zaman.
örnekler, yani benim çevremde gördüğüm bir örneği hemen anlatmak istiyorum. Ee, ayrıldılar karı koca, ikiz çocukları vardı. Ee, büyüktü zannediyorum o dönemde yaşları. Ee, adam çok kararlıydı çocukları almaya. Ee, bir şekilde hızla e, belli şeyler sağladı, evraklar, bir sürü kanıt götürdü, bir şeyler yaptı. Kızcağızın hiç bunlardan haberi yok. Bir anda bir baktı ki çocukların velayeti babaya gitti ve baba çocukları kaptığı gibi şehir değiştirdi. Yazık zavallı anne de, sizin tam tersiniz bir hikaye ve ben çok üzüldüm.
tabii olabilir.
Sırf o çocuklarını görebilmek için e, çalıştığı iş yerinde sürekli tayin istemek zorunda kaldı. Çocuklarıyla aynı şehirde yaşayabilmek için. Yani siz az önce ebeveyn sözcüğünü kullanalım dediniz ya, galiba bu daha doğru. Hani insanlar e, art niyetli olduğu zaman bunu bir şekilde uyguluyorlar demek ki. Kadın veya erkek diye ayırt etmemek lazım belki.
Tabii daha doğru etmemek lazım ama e, şimdi yüzdelik oranını unutmamak lazım.
Yüzdelik oranını da unutmamak lazım yani.
Şimdi Ayça Hanım söyleyecektir size. Çok özür dilerim.
Buyurun, buyurun Ayça Hanım bir söylesin bakalım.
Yani bir bir velayet, geçici velayet, tedbir kararı ve sonuçta boşanma davası sonuçlandığında asıl velayet daha çok kime veriliyor? Anneye veriliyor.
Buyurun Ayça Hanım.
Ben bir şey açıklayacağım, sonra devam edin.
Bu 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 belli bir şey. Yani artık çoğunluk bu.
Art niyet.